Çocuklar doğaçlama kasıyoruz. Yorucu geçen bir ele akşamından sonra Anıl Güler eve puslu ve ıssız gelir. Sakallarını dahil kesmeye vakti olmayan Anıl'ın diploma derdi ayrı, hayat derdi. Bu yüzdendir ki Twitch yayını yapamamıştık. Şimdi akşamının Twitch yayını yapalım, muhabbet edelim, oyun neyin oynayalım. Dışarıda da yapabiliriz. Hiç fark etmez. Ama şu anlık mutluyuz, huzurluyuz, iradeliyiz. Yani ne anlamda? Neyse baba. Görüşürüz akşamın. Kendinize iyi bak. yirmi yedisinde de Amerika'ya göre. Bana şimdi ben bu posta atınca bana şöyle demeyin. Burada saat sabahın körü sabahın biz uyuyoruz falan diyorlar. Basmıyor bazılarından. Geçmiyor. Sakin olsunlar. Biz yirmi yedi akşamının road trip'e çıkacağız. Dört farklı eyalet gezeceğiz muhtemelen. Yaklaşık on iki gün on bir gün arası sürecek. Uçakla geri döneceğiz Miami'den. Lütfen Los Angeles Miami arası kaç bin mile mile olduğuna bakın. Ondan sonra da e, muhabbetimize, videolarımıza devam edeceğiz. Gitmeden ayarladım. Bomba bomba geliyor. Bomba bomba geliyor. Görüşürük. Konusu açılmışken iki adet hususumuz var. Bir, abi siyasete neyin girme. La ben kimim la? La ne siyaseti? Siyaset kahvede konuşulur kardeşim. Siyasetin en iyi konuşulduğu yer kahve. Ben T B M üyesi miyim? Ben ne anlarım? Ben gördüğümü söylüyorum işte. Karşı zıtta şeyler var. Orada atışıyoruz. Bir şeyler diyoruz birbirimize. Herkesin canı sağ olsun. Bu oluyor. Bu her, her yerde oluyor. Olacak. Ona sıkıntı yok. İki. Kapıya gelip bağırıyorlar abi. Anıl abi, Anıl, Anıl. Oğlum ben olmuyorum. Olsam da samimi bir muhabbet olmuyor. Gel diyorum, he gel diyorum. Ne oldu? Şöyle oldu. Hadi görüşürüz ondan sonra. Beş dakika olmaz. Adam uzak, uzan, ona, uzak yoldan gelmiş. Ben de ona daha çok sevgi ve saygı göstermeliyim. Biz böyle adamuk. Biliyorsunuz. E ben de o yüzden benim modlara Discord'daki yazın veya Özgür'e yazın, adam gibi delikanlı gibi oturalım konuşalım. Öyle ba- bağırınca olmuyor. Ondan sonra da